eBay satıcıları her geçen gün hesaplarına ya flag yiyor, hesapları kapanıyor ve satış yapamıyor. Doğru bankaları kullanmadığından ve doğru tedarikçilerle çalışmadıkları için hesapları her gün kapanıyor ve bu yıllardan beri sürekli olarak geçerli olan bir şey. Peki bu video içerisinde bunu nasıl çözeceğinizi size adım adım göstereceğim ve her şeyden önemlisi kendi dükkanlarımda her gün düzenli olarak farklı satışları nasıl hiçbir şey yapmadan 7/24 çalıştırıyorum. Mesela buradaki birinci dükkanda her gün düzenli olarak satış geliyor. Bu ikinci dükkanım. Burada da her gün düzenli olarak yüzlerce poundluk satış geliyor. Bu üçüncü dükkanım. Yine aynı şekilde her gün düzenli olarak satışlar geliyor. Bu dördüncü dükkanım. Bunlar için hiçbir şey yapmama gerek yok. Arka tarafta otomatik olarak siparişler geliyor. Beşinci dükkanıma geldiğinizde yine otomatik olarak her gün siparişlerin geldiğini, altıncı dükkanıma geldiğinizde farklı markette yine geldiğini ve diğer arka taraftaki 15 tanesini göstermeyeceğim. Ama şunu anlayabilirsiniz. eBay bana yıllardan beri ta 2000, tabii çok eski ama burada kullandığım e-mail hesabına baktığınızda 2020 yılından beri sürdürülebilir bir iş modeli olduğunu düşünüyorsanız her gün olarak düzenli para gönderiyor. Yani anlatmaya çalıştığım şey bende çalışıyor ve arka tarafa baktığınız zaman arkadaşlar bu sistemden neredeyse 1,5 milyon pound'un üzerinde ben ekstradan da bir para kazandım. Ayrıyeten Okyanusi Akın Yılmaz YouTube kanalımda sayenizde binlerce kişi neredeyse milyona yakın görüntülenmeler sağlayarak yüzlerce kişi kendi ekonomik özgürlüğünü kurarak dünyanın her yerine ulaştı. Ayrıca yaptığı bu satışlar sayesinde sürekli olarak artık hiçbir şey yapmasa bile pasif bir gelire sahip. Tabi burada yüzlerce örnek var. Ayrıca sizler de Okyanusi Akın Yılmaz Instagram hesabıma gelip sizin yazdığınız kendi notları burada ben paylaşıyorum. Sizin izninizle beraber tabii ki. İnsanlara hem örnek olabilmeniz hem de sürekli olarak bu yapabileceklerinizin ne kadar basit bir şekilde olduğunu görebilmeniz için. Peki bu videoda sizlere neden kullanıcılar eBay hesaplarını kapatıyor ve bunu siz nasıl engellersiniz? Çünkü çok büyük bir açık var şu an. Yapay zeka geldi ve bu sistem yapay zeka ile gördüğünüz gibi 7/24 hiçbir şey yapmadan çalışıyor. Benim neden eBay satıcılarının ayrıldığına göre benim kendi tezimi sizlere sunuyorum. Doğruluğunu yanlışlığını size bırakıyorum. Şimdi sıfırdan ben de hiçbir şey bilmeden e-ticarete girseydim en öncelikle yapacağım herkesin yapacağı gibi YouTube kanalları araştırmak olurdu. YouTube'a girerdim, eBay ya da internetten para kazanmak ile ilgili bir araştırma yapardım. Sonra bu araştırmayı yaptıktan sonra sevgili arkadaşlar önüme çıkan YouTube videolarını izlemeye başlardım ve bu ticareti bilmediğim için hepsinin anlattığı bana güzel gelirdi. Ama en güzel gelen en şatafatlı olarak gösteren olacaktır algıda. Yani arka tarafta paralar, arka tarafta işte bir günde şu kadar para kazanmak, ben ilgimi bunlar çeker. Derdim ki bu insan bu işi yapıyor. Fakat bundan önce şuna bakardım. YouTube kanalına o kadar ne kadar izlenmiş olmuş olması beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren tek şey ilk yüklenen videolara bakardım. Eğer bu adam ya da bu kişi ortalama olarak bu kanalda ya da öğrettiği bir kanalda ne kadar video paylaşmış ve ne zaman paylaşmış. Örnek veriyorum, buradaki kanalda benim 15 sene önceki videolarım da var ama 6 yıla yakın bir video ve ortalama olarak 2 milyondan 2000'den fazla 2,5 bine yakın video koymuş. Yani bir insan hayatı boyunca bu kadar video koyabiliyorsa bu platforma arka tarafta hani bir şey öğrenmek zorunda. Ben böyle hissediyorum. Tabii sizin kendi görüşünüze saygı duyuyorum. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani bir şeyi bu kadar anlatabiliyorsanız demek ki o şeyi yapıyorsunuzdur. Ben buna bakardım. İlk önce sizin bakmanızı tavsiye ettiğim şey de bu olurdu. Yani bir ay önce ya da bir yıl önce video atılmışsa ve bu videolar örnek veriyorum 10 tane ise ne kadar öğrenebilir? Arka tarafta bu işi yapma sürecindedir hala. Öğreniyordur. Öğrendiği bir şeyi size öğretmesi güzel bir şey ama gerçekten bu işi başarmış olan kişileri izlemeniz bence çok daha hızlı sonuç almanızı sağlar. Genellikle bana göre ikincisi arkadaşlar, YouTube kanallarını araştırdıktan ve analiz ettikten sonra buradaki senaryoda gerçekten bu işi yapıp böyle topluluk oluşturmuş, kitap yazmış ya da her şeyden önemlisi ücretsiz olarak size destek sağlayan birisi olması gerekiyor. Neden? Çünkü ücretsiz olarak bana göre öğrettiği şeylerden para kazanıyorsanız ben o kişinin eğitimini de alırım, hizmetini de alırım. Kim olursa olsun. Eğer gerçekten bana bilmediğim bir şeyi ücretsiz olarak öğretebiliyorsa. Ben buraya mini kursları koydum. Ücretsiz olarak hepsini izleyebilirsiniz. Eğitimlere para vermenize gerek yok. İlerledikten sonra işinizi büyütmek ve daha çok bilgiye sahip olmak istiyorsanız tabii ki eğitimler çok daha mantıklı. Gelelim üçüncü sebebe. Hızlı para kazanma hırsı. Ben şimdi örnek veriyorum. Yönettiğim hesaplarda ve arka tarafta buradaki benim sürekli olarak kazandığım paralarda sizden gelen işte yüzlerce meeting yapıyoruz her yerde. Hepiniz yazıyorsunuz ve ben herkese şunu söylüyorum. Bu ticarete girdiğiniz zaman para kazanma ihtimali çok yüksek. Fakat bu herkesin kendi şansı ve herkesin kendi ne kadar zaman koyduğuyla alakalı. Burada gelen mesajlarda herkes şunlara odaklanıyor ama yazan soruların hiçbirine çoğunuz bakmıyor. Diyor ki ben gece gündüz çalıştım, şunu yaptım, bunu yaptım. Sadece insanlar kazandığı paraya bakıyor. O yüzden benim sizden ricam bu süreçlerde arka tarafta insanlara neler kattıklarınıza da bakmanız lazım. Yani kimse hiçbir şey koymadan bu ticarette para kazanmaz. Kazanamaz çünkü gerçekten zaman alır. Nereden biliyorum? Bende de zamanında yoktu. Bunu adım adım başardığımda burada ben kendime bir söz vermiştim. Yıllar önce hiç param yokken bu işi yaptığımda diyecektim ki ben yıllar sonra bu işten para kazanıp gerçekten başarıya ulaştığımda bunu tüm dünyaya anlatacağım demiştim. Ve yıllar sonra ben sözümü tuttum. Hatta daha fazlasını da kazandım ki bu sadece bir tane gelir kaynağım. Diğerlerini göstermiyorum şu an. Ve bunun da kitabını yazdım, sizlerle paylaştım. Yani emin olun siz eğer şu an zor durumdaysanız, kendi ekonomik özgürlüğünüzü ele almak istiyorsanız, kendi hayatınızı dünyayı dolaşıp tatile çıkartmak ve istediğiniz hayatı yaşamak istiyorsanız ve istediğiniz yerde değilseniz ve nasıl yapılacağını bilmiyorsanız emin olun ben de sizin olduğunuz yerdeydim. Fakat zamanla insanlar doğru bir şekilde öğrendiğinizde yüzlerce, binlerce ve 3 milyon üzerinde müşteriye, insana bu işi öğrettim ve 2 aylık bir süre içerisinde ben kaç kişiye, yaklaşık benim bildiğim 100 tane sırf öğrencimi milyoner yaptım. Burada siz olacaksınız demiyorum. Demeye çalıştığım şey, eğer başarırsanız olabilme ihtimaliniz çok daha fazla. Çünkü burada yüzlerce, binlerce örnek var. Şimdi bunu niye anlatıyorum sizlere? Eğer başarmak istiyorsanız önünüze çıkacak çok engel olacak. Bu engelleri en hızlı şekilde atlatabilmek istiyorsanız hızlı para kazanma hırsından vazgeçmeniz lazım. Benim bile bazı hizmetlerim ya da eğitim alanları, ya ben şimdi sana örnek veriyorum, internet sitemize gelelim. Bizim mesela bu hesapları yönettiğimiz hizmet var. VIP Platinum hesap yönetimi. Ben her şeyi burada gösterdiğim dükkanındaki sistemleri otomatik olarak sizlere kuruyorum. Siz parmağınızı bile oynatmıyorsunuz. Satan ürünleri bile ben araştırıp buluyorum. Kendi dükkanımda bulduğum gibi. Yüzlerce insan bu programda. Fakat insanlar diyor ki mesela ben 1000 pound vereceğim, iyi hoş, ne kadar kazanacağım? İşte bu kafa yapısı sizin hayatınız boyunca yaptığınız hiçbir işten para kazanmayacağınız anlamına geliyor. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl yani, ben verdiğim paranın ne kadar kazanacağımı bilmiyor muyum? Böyle bir şey yok zaten arkadaşlar. Böyle bir ticaret yok dünyada. Yani öyle olsaydı dünyanın en büyük şirketleri bunu yapardı. Yani para kazanmanın formülleri var. Fakat ben 1000 lira verdim, 2000 lira kazanacağım. Hiçbir şey bilmiyorsun ve bunu ilk ayında yapacaksın. Dünyanın en büyük zengin şirketleri bile, örnek veriyorum falanca şirketi bir yerde şube açtığı zaman hiçbir zaman demez ki ben bu şubeyi açtım, 2 ay sonra ben bunun parasını çıkartayım. İnsanlar bilir ki en azından verdiği paranın minimum bir yıl sonra dönüşü olacaktır. Yani hiç bilmiyorsanız bugün bir dükkan açın. Hiçbir şey bilmeden herhangi bir dükkan açın. Kiradır, müşteridir, şudur budur, paralarını verince 50 bin, 100 bin Türk lirası en aşağı, en aşağı cebinizden çıkacak. 100 bin lira ilk açtığınız ayda hanginiz kazanabilir? Hiçbiriniz. Çünkü ticaret böyle değil ama size böyle gösteriliyorsa bence biraz düşünün. Çünkü yapabilselerdi bence herkes yapardı ve bu deryaya kapılan insanların çoğu da ne yazık ki bu ticarette hem eğitimlere tonlarca para veriyor, zamanını vermiyor ve parası sadece eğitimlere açtı. Ben eğitim aldım. Yaptım mı? Eğer bu sonuçları kazanamıyorsan bana göre aldığın eğitimin hiçbir önemi yok. Yani demek ki sen üzerine bir şey koymamışsın. Aldığın eğitim iyidir, kötüdür, başkasından almışsındır, benden almışsındır, bunu tartışmıyorum. Tartıştığım şey, sen eğer buraya yatırım yapıp sadece paranı yatırıyorsan, zamanını yatırmıyorsan kazanamazsın. O yüzden de bu para sadece eğitimlere gider. O yüzden ben buradaki insanlara aylık olarak bu sistemi kurduğumda mesela ilk ayında 3000 doların üzerinde kazanmış, 90 günde 12.000 dolar. Şimdi ben hiç kimseye şunu demiyorum. Bir ay sonra içerisinde sen bu kadar para verdin ama bu ay ben sana örnek veriyorum 3000 dolar kazandırdım, bana biraz daha fazla ver. Bunu denmez. Komisyon şeklinde çalışılmaz. Arkadaşlar bu paralar zaten sizin, niye sistem çalışırken ekstradan bir de komisyon ödüyorsunuz? Tabii bunlar sizin kendi tercihiniz. Dediğim gibi hızlı para kazanma hırsı genellikle bütün herkesin cebinden para kaybetmesine sebep oluyor. Yanlış mentörle çalışmak. Bunu sadece ben doğruyum, ben yanlışım diye söylemiyorum. Araştırmanızı kendiniz yapın ama dünya üzerine geldiğiniz zaman arkadaşlar dünyadaki bütün bu yazılım şirketleriyle ben danışmanlık verdim. Ayrıyeten onlar kendi web sitelerine koydu. Ben kendim için söylemiyorum.
Ama birisi bir şey yapıyorsa bence bunları kesinlikle araştırın. Örnek veriyorum, ben DJ'in kendi kanalında çıktım. Nasıl yapıldığını anlattım ve bunu tam bilmiyorum artık kanalı nerede. Ayrıyeten yine Zik Analitik kanalında arkadaşlar kendim çıktım, yine yıllar önce sizlere hem Nahar'la beraber video çektik hem de kendi kanalımda da 2 tane çektim. Aynı şekilde örnek veriyorum Auto DS kanalında da nasıl 5 yıl önce mi artık herhalde yanlış hatırlamıyorsam 10 tane hesabı nasıl yönettiğimi paylaş. 5 aşağı yukarı. Yani şunu demeye çalışıyorum. Ta o zaman ben bunları yapıyordum. Şimdi olan bir şey değil ve şimdi bugün size bu bazıları en azından size bu yazılımdan işte şu yazılımı kullan, bu yazılımı kullan affiliate paraları alabilmek için. Ben zaten onlarla beraber yıllardan beri çalıştığım için arkadaşlar hangisinin iyi, hangisinin daha faydalı olacağını biliyorum. Çünkü her şeyden önce benim de kendi yazılımım var. Bu sistemde ben o kadar insana bu hizmeti sunmamın aslında asıl sebeplerinden bir tanesi de hani zaten ben de çalışıyorum. O yüzden doğru mentor bence çok önemli. Doğru mentor olduğunu nasıl anlarsınız? Gerçekten yaptığı hesaplara bakın. Hiç kimse böyle hesapları, yaptığı satışları göstermez. Gösterirse de en azından ekran görüntüsüdür vesaire vesaire. Ama tabii ki bu tercihi yine size bakıyorum. Benim burada tekrar altını çizerek söylediğim şey, beni bile kesinlikle kale alırken araştırmanızı yapın arkadaşlar. Çünkü araştırmak çok önemli. eBay kurallarına ve politikalarına uymamak dördüncüsü. Nasıl bir şey bu? Ben işte bir video gördüm. Aylık olarak 10.000 dolar kazanmış, şu kadar para kazanmış. Örnek veriyorum, benim YouTube kanalımda bayağı bir video var. Mesela bu videoyu hiçbir şey bilmeyen bir insan izlese hemen benim yaptığımı yapıp para kazanmaya çalışır. Ve bunu yaptığı için de hesabı kapanır. Bunların aşamaları ve süreçleri var arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum, yanındaki eBay dükkanımda 35.000 pound günde kazanıyorum ve bu videoda gösteriyorum. Yani kazanılıyor mu 35.000 abartıyorsun. Oturun izleyin arkadaşlar. Zaten hepsi ekran kaydı. Burada ben video açamıyorum şu an ama siz oturup bakar izlersiniz nasıl kazanıldığını adım adım yol haritası diye yazdığınızda ebay dropshipping karşınıza çıkar. Son olarak sabırsızlık ve yeterince deneyim kazanmadan pes etmek. Herkes bu ticarete girdiğinde bir an önce para kazanmak istiyor. Fakat eğitim almadan ya da arka tarafta neyi nasıl yapacağını bilmeden direkt yaptığı için ya hesabı kapanıyor, doğru ürünü listelemediği için ya da destek almadığı için ya da hiçbir şeye para vermeden bu paraları kazanmak istediği için para kazanmaya çalışıyor ve bilmediği için de para kazanamadan bu ticarette dükkanını batırıyor. Çok basit bir şey. Stoksuz olarak tüm dünyaya satış yapıp hem eBay'den her gün düzenli olarak sabah kalktığınızda yüzlerce binlerce poundluk sipariş gelebiliyor. Örnek veriyorum, ben bir tane eBay'den hesabımı açayım. Sabah uyanıyorum. Mesela bu değil. Bakalım diğer mesajlara gelelim. Bunu da geçelim. Mesela 117 pound göndermiş işte. Ertesi güne geçelim. Burada tabii farklı farklı. 25 pound gelmiş. Öteki dükkandan, öteki dükkandan. Şimdi hepsini göstermeyeceğim ama demeye çalıştım. Her sabah kalktığımda yüzlerce pound sadece bu kurmuş olduğum 20 tane dükkandan geliyor ayrıyeten. Ayrıyeten affiliate sistemi var. Benim yapay zeka Sistemleri var. Okyanus AI sayesinde bütün işlemlerimi çok daha hızlı bir şekilde yapabiliyorum. Hızlı bir şekilde video başlıklarını oluşturabiliyorum. Yani arka tarafta demeye çalıştığım şey sistem arkadaşlar benim için 7/24 çalışıyor. Bu sadece size gösterdiğim birkaç tanesi. Ben Okyanus AI'nin içerisinde çok daha iyi başlıklar oluşturabilmek için sistemler oluşturdum. Arka tarafta daha hızlı bir şekilde algoritmada öne çıkabilmeniz için kazinede oluşturdum. Ama her şeyden önemlisi ne olursa olsun dediğim gibi sabırsızlık, bu bilgilere sahip olmadan bu paraları kazanamazsınız. Şunu unutmayın. Bugün bildiğiniz kadar cebinizde para var. Demek ki eğer daha fazla kazanmak istiyorsanız daha fazla bilmek durumundasınız. Aksi takdirde kazanamazsınız ya da sizden daha çok fazla bilen birisini bu işe alıp sizin adınıza çalışmasını sağlayacaksınız. Diğer konular tabii ki doğru. Amazon'dur, Shopify'dır, Etsy'dir. Buna girmeyeceğim ama en hızlı şekilde her gün düzenli olarak paranızı alabileceğiniz tek platform eBay arkadaşlar. Diğerleri ortalama olarak 2 hafta ile 1,5 ay gibi süre içerisinde düşüyor. Bu ne demek? Paranızın akışının ne kadar yavaş oluşu o kadar daha çok paranızı geç almanız ve o kadar daha hızlı büyümenize engel olacak stratejilerdir. Bunun arka tarafında çok sistem var. Şimdi şu böyle, bu eksik, bu doğru deneyerek olmaz. Ben o yüzden arkadaşlar bu sistemde eğer bu benim sizin adınıza bu şeyi kurmamı istiyorsanız buradan kayıt olun, bana yazın. Dükkanınızı inceleyeyim. Size neyi nasıl yapacağınızı anlatayım. Ona göre de ben sistemi kurayım. Biz de çalışsanız da ondan sonraki zamanlarda çalışmasanız da bu sistem sizin adınıza 7/24 çalışacak ve her şeyden de önemlisi algoritmada diğer kullanıcıların bilmediği şeyleri dükkanınızda göreceğiniz için inşallah da sizler de bu bana mesaj gönderen kişilerden biri olursunuz ve hani gerçek olarak gerçek yorumlara baktığımızda zaman aldığınızı ve hepinizin ne kadar başarılı bir şekilde, mesela bak bu benim diğer eBay dükkanım, bir günde 17.000 poundluk satış yaptım, burada görebiliyorsunuz. Hani bir günde bile yapılıyor doğru bir şekilde yapılsa ve ben zaten gösteriyorum burada ne kadar olduğunu. Ama her şeyden de önemlisi doğru strateji, doğru araştırma. Bu herkes olacak diye bir şey söylemiyorum. Belki hiç kazanamayabilirsiniz. Belki bunlardan daha fazla da kazanabilirsiniz. Buradaki olay sizin doğru bir şekilde bu ticareti zamanınızı ayırıp hem de kendi maddi ve manevi enerjinizi buraya vermeniz gerekiyor. Ben ne kadar da size bu sistemi kursam da arka tarafta dediğim gibi arkadaşlar hani gerçekten araştırmanız gerekiyor. Bir anda olan bir şey değil ne yazık ki ama zamanla oturduğu zaman artık sizin adınıza 7/24 çalışan ve sizin adınıza 7/24 sürekli olarak para kazandıran bir sistem olacak. Ne kadar güzel. Umarım sizler de bir gün böyle güzel satışlarınızın bana fotoğrafınızı gösterirsiniz. Her şeyden de önemlisi arkadaşlar, ücretsiz kursu almak istiyorsanız bana yorumlarda ebay dropshipping yazın. Bu sisteme katılmak istiyorsanız ben de bu sisteme dahil olmak istiyorum yazın. Ücretsiz eğitim almak istiyorsanız da ebay dropshipping yazın. Çünkü ikisinin linki farklı olacaktır. Böylelikle kendiniz öğrenip başlarsınız. Para kazanırsanız da ben sizin hesabınızı yönetmemi isterseniz. Bu yüzden de dediğim gibi eğer hesabınız uygunsa alırım. Değilse de en azından nasıl düzelteceğinizi söylerim. İlerleyen zamanlarda çalışabiliriz belki. Ama ücretsiz eğitim burada katılmak isteyen arkadaşlar yorumlarını yazsın. Umarım faydalı olmuştur. Ta ki o zamana kadar arkadaşlar görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.